Olmuyordu.
E os grandes jogadores são feitos desta matéria especial, capazes de regressar do balneário completamente mudados, determinados a usar
Bak ya bunlar var ya orospu çocuğu ya. Harbiden orospu çocukları ya.
Fez aquilo que sabe fazer melhor. Estava sem marcação e para ele basta uma oportunidade para aparecer o golo. Falta gosto como
Orospu çocukları ya. Oyunu kastır kastır oyna. Amına kodumun çocuğu. Artı iki eksi iki. Başka ne biliyorsunuz? Amına kodumun çocukları siz ya. Bu kadar orospu çocuklarına gerek var ya. Vuracak amına kodumun çocuğu.
Jogadas que
Orta açarken hafif böyle kastırıyor ki vurayım diye. Orospu çocuğu ya bunlar. İçinden geçenlere bak. Amınıza koyayım ya. Daha bir kere şöyle bak. Orospu hızları görüyor musun orospu çocuklarındaki? Bak ayar yapacak. Tam orospu çocuğu ya. Tam tam süzme orospu çocuğu. O ekranı ne yapıyorsanız ananız amına girsin ya. O ekranı yaptığınız şey.
Ele é capaz de dar criatividade e imprevisibilidade.
Bu kadar korkmayın oğlum ya. Alt tarafı oyun.